Arkadaşlar, videolara geçmeden önce bu görmüş olduğunuz kurt adam ile Türkiye çapında büyük köpekçilerle video çekmek istiyorum. Çünkü şu ana kadar buna yaklaşabilen kendi yakın çevremde bir köpek olmadı. Mesela şu an benim bu köpeğim içeride, kurt adam ona yaklaşıyor. Presa Canario çok inatçı bir ırktır, bilenler bilir. O bile kaçıyor. Bakalım sizin yorumlarda belirtirseniz istediğiniz bir köpekçi, köpekle ilgilenen veya büyük çiftlikleri olanlar varsa, sadece video amaçlı tabii video çekmek istiyoruz. Kurt adam ile Türkiye'de pitbull olur, kangal olur, her türlü ırkla şu görmüş olduğunuz kurt adamı karşılaştırmak, video çekmek istiyoruz. Kurt adam içerisinde benim bir arkadaşım var. Kendisi de hiçbir iple bağlı olmasa bile kurt adam kostümünü giyip köpeklere, boş köpeklere saldıracağını söylüyor. Zaten böyle bir videomuz vardı. Kanaldan izleyebilirsiniz. Şimdi videolara geçelim. İlk videomuz çok güzel, ilginç bir video. İnekler kendi halinde yatarken Azrail kılığında bir kurt geliyor. Bu fedai kurt. Ama çok büyük arkadaşlar. Şimdi dikkatle izliyoruz. İnek öldürücü toynağını attı. Şu an kurt sersemledi. Tekrardan saldırısını yinelerken ortalıkta bir toz duman olurken ikinci kurt farklı bir yerden geldi. Ve saldırı hala devam ediyor. Şimdi dikkatle izleyin. Üçüncü ve dördüncü kurt geldi. Ekip tamam. 1, 2, 3, 4 kurt ineklere saldırıyorlar. İnek her yırtıcının yıkabileceği bir hayvan değildir biliyorsunuz. Ama bir tane, sadece bir tane ineği gözlerine kestirdiler. Ona yoğunlaştılar. Şu an hedeflerinde o var ama o da sürekli sürüsünden güç alarak kendi bölgesine çekiliyor. Devam ediyoruz izlemeye. Toz duman birbirine girmiş vaziyette. Kurtların istemediği bir şey olacak birazdan.
Şanslarını tekrardan deniyorlar ancak tozdan görünüyor. Şu an ışık yandı, kurtlar gitmiş vaziyette. Başarısız bir saldırı. Devam ediyoruz. Diyar Sunal kardeşimin göndermiş olduğu mükemmel bir görüntü. Şimdi kurt sürüsü bölgeyi teftiş ediyorlar. Buraya ilk gelişleri değil biliyorsunuz. Daha önce burada yine videolar paylaşmıştım. Burada birçok köpek de var. Ancak köpekler zekiler. Böyle bir sürüyle karşılaşmak istemiyorlar tabii. Şimdi devamı da farklı kamera açısıyla bakıyoruz. Kurt sürüsü başka bir şeyden tedirgin olmuş durumda. Muhtemelen köpek sesleri. Kurtlar için köpek sesi insan demektir. Şimdi köpek geliyor. Geldi. Ama yalnız başına bir şey yapamaz. Tekrardan arkadan kalan gözetleyici. O da sürüsünün yanına gidiyor. Herhangi bir kan dökülmüyor. Farklı bir görüntüyle devam ediyoruz. Şimdi kurtlar bölgeyi teftiş ediyorlar. Bugün 8'inde teftiş ettiler. 9'unda tekrardan bölgeye geliyorlar. Evet. Şimdi ilk önden gözetleyici gitti. Bu görüntüler normalde çok uzun. Ben sizler için kısaltarak atıyorum arkadaşlar. Vaktinizi çalmamak adına daha keyifli bir video olması için ki video gerçekten izlenmeye değer bir video. Şimdi orada birazdan bir kargaşa olacak. İlk gözetleyici kurt köpeklerin üzerine atlamaya gitti. İkinci ve üçüncü kurt gidiyor. Şimdi açıyı değiştiriyorum birazdan. Değiştirdik. Bakın gözetleyici gitti. Sağ tarafa dikkatle bakalım arkadaşlar. Evet, orada bir kargaşa var. Şimdi daha net vereceğim size. İkinci ve üçüncü kurt gidiyor. Savaş orada başlamış durumda. Şimdi evet, köpekler var. Şimdi asıl net kısmı göstertiyorum size. Evet, köpek tek başına önlerini kesmeye gidiyor diğer taraftan. Bir köpek daha geldi. Şu an iki köpek, üç kurdu kovalıyor. Gurur verici bir video. Bakın şu an kurtlar yavaş kaçıyorlar aslında. Tuzak, çünkü karanlığın içine çekmeye çalışıyorlar. Bakalım köpekler o tuzağa düşecek mi? Şimdi kovalamaya devam ediyorlar. Kurtların bu bölgeye bir girişi bir de çıkışı oldu diyebileceğimiz bir video. Şu an köpekler kurtların peşinden koşuyor. Evet, tuzağa düşmüş durumdalar. Tekrardan cayıyorlar. Aslında video çok uzun. Orada bir süre beklemiş olmaları gerekiyor. Tekrardan şöyle köpekleri de görüyorsunuz. Gayet bakımlı, güzel köpekler. Burada büyük bir mandıra olduğu için kurtlar sürekli oraya geliyormuş. Bu köpek kurtların gittiğinden emin olmak istiyor. Gerçekten mükemmel bir görev köpeği. Kuyruğu dik, özgüveni tavan.
Şimdi gitti. Tuzağa düştü mü? Hayır. Devam ediyoruz. İran'dan bir görüntü. Kurt muhtemelen farklı bir şey yiyor orada. Köpek değil. Diğer köpekler bağlı olduğu için kurda yaklaşamıyorlar. Her zaman bir kurdun yanında karga görmeniz de muhtemel. Görüyorsunuz orada bir karga var. Kurda muhtemel bir tehlike olursa bildirecek. Diğer köpekler havlamakla yetiniyorlar. Ne kadar acıktıysa artık hiçbir şeyi umursamıyor. Devam ediyoruz. Şu an bir kartal veya kızılbaşlı şahin tavuğu alırken, tam götürüyorken Anadolu çoban köpeği her yerde kendini göstertiyor. Gerçekten mükemmel bir görev köpeği. Devam ediyoruz. Kurt burada ya bir kedi ya da küçük bir finoyu yakalamış vaziyette götürüyor. Hemen görüntüyü sizler için hızlandırıyorum. Nereye götürüyor? Dikkatle izliyoruz. İnsanların olmadığı bir yere, geldiği bölgeye, dağlara doğru götürüyor. Hemen olduğu yerde yemiyor. Korku filmi gibi. Devam ediyoruz. Bir Alman kurduna saldıran vahşi bir kurt. Benim burada hayret ettiğim durum, kurdun üstünlüğünü hiçbir zaman yitirmemesi ve Alman çoban köpeğinin infazının kolay olması. Çok çabuk ve acısız, yani acısız mı onu bilmiyorum ama hızlı bir infaz oluyor. Kurdun yemeği olacak birazdan. Şu an direniyor. Bu kemer pozisyonu arkadaşlar. Ancak şu an köpeğin direnci düşmüş durumda. Kurtların işte bu, yani bir köpekle olan mücadelesindeki en etkili silahı öldürecekleri yeri bilmeleri. Şu an götürüyor. Hızlandırdık görüntüyü. Fabrikayı koruması için tutulan köpek kendini koruyamıyor. Devam ediyoruz. Şu an bir köpeğe bakıyorsunuz arkadaşlar. Kendi halinde bir tehlike sezdi. Birazdan kurt sürüsü gelecek. Evet, şimdi dikkatle izliyoruz. Köpek orada. Tedirgin bir şekilde bekliyor. Kokuyu aldı. Şimdi köpeğin yapacağı taktiğe dikkatle bakmanızı istiyorum. Bakın kendini büyük göstermeye çalışıyor. Şu an kasıldı. Tüyleri dikildi. Evet, kendini büyük gösterme çabası bu. Bunu kurtlar da çakallar da yapar. Bu daha yüksek görünme çabası. Şu an görüntüyü yaklaştıralım. Evet, savaş orada başlamış durumda.
Köpek zincirde bağlı olduğu için kaçamıyor. Ama gelen kurtlar köpekten daha büyükler. Yani bu görüntülerde kendim çekmiş olsam arkadaşlar gerçekten daha kaliteli olarak size yayınlatırdım. Ancak bazen kendimiz çekemediğimiz için yine de gönderen kardeşime çok teşekkürler ediyorum. Güzel, güçlü bir görüntü. Şu an kurt sürüsü köpeğe yüklendiler. Evet arkadaşlar, videolarımız burada bitti. Yine farklı bir video konusu görmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.